Bugün Bajaj marka bir motor çekiyoruz. Epey oldu vlog çekmeyeli. Bizim şimdi yaptığımız bu çekimlerin kamera arkası görüntülerini vlog tarzında yayınlayalım şeklinde bir fikir ortaya çıkınca eski günlere döndük. Artık kamera arkası görüntüleri sizlerle olacak. Başlayalım. Şimdi önce ekipmanımızı ayarlayalım. Biraz düz bir zemine ihtiyacımız var ama burada olduğu kadar diyelim. Bütün ayarlamalarımızı yaptığımıza göre şimdi çekime başlayabiliriz. Buradaki manzarayı seçmemiz güzel oldu. Şimdi motoru arkadaş orada temizliyor. Biz de şimdi bu sisli biraz bulutlu manzara eşliğinde güzel bir çekim yapmayı planlıyoruz. Pil taksak iyi olur. Burada tabii bugün çekim için bayağı ekipmanlarımız var. Gimbal'ımız, Sony S3 kameramız, burada drone'umuz var, dji mavic 3 cine, diğer yedek kameramız, bataryalarımız vesaire. Her şey var. Önemli olan güzel açılar yakalamak. Bence şu manzarada güzel bir açı yakalarız. Sonra yine böyle ağaç, orman detayları eşliğinde bu motoru çekelim. Şuralar daha var. Güzel açılarımız var. Kelvinlerimizi ayarlayalım. Şöyle alır mısın ortaya doğru? Tam burası bizim için ideal. Şimdi ise biraz drone görüntüsü alalım. Hadi gelin. Hadi bakalım. Tamam, home point attığına göre kaldırabiliriz. Güzel. Yanda dağ yolu var, çamurlu. Şimdi şu drone'u toplayalım. Evet, şimdi biraz aşağıdan çekim yapalım. Demin güzel bir yol bulduk. Duvarları falan böyle arkada güzel desen olur. O yolda da biraz görüntü alırız. Sonra Anadolu Kavağı tarafına geçelim. Hızlı bir şekilde gel. Onu ben drone ile alacağım şimdi. Geç bizi. Tamam, gelebilirsin abi. Otobanda basar mısın biraz? Sen bir köprüyü bir tur git. GoPro ile bas gel, böyle ikinci tur gel. Sonra dönüşü de drone ile alacağız.
Dönebilir misin oradan? U atabilir misin? Çok basma, biraz yavaşla. Bir dursana bir. Dur dur. Şimdi senden istediğim şey bas. Dümdüz dümdüz bas. Evet. Şöyle sensörler falan. Böyle devam, güzel. İyi iyi güzel. Şimdi sana GoPro takmam lazım. Yunus Emre, camın kirli ama olsun. Uf, çok kötüymüş vallahi harbiden ekranın. Tamam. Şimdi git git biraz geri git. Burada fren yapacaksın tam. Gel.
Abi geçeyim hadi.
Var mı unuttuğumuz bir şey, bir düşün. Bugün Dominar D250'yi çektik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
İnatla kapatmayan kamera.
Evet yani.